Evet değerli İnegöllüler, bugün İnegölspor tesislerinin önündeyiz. Antrenman sahasındayız. Antrenman sahası İnegöl Belediyesi veya Büyükşehir Belediyesi tarafından Akhisar tarafına yapılıyor TOKİ'lere. Bizim Sağlık-Sen olarak talebimiz hastanemizdeki otopark sıkıntısını herkes biliyor. Vatandaş 2-3 tur atıyor. Hastasıyla mı uğraşacak, arabasını park edecek, yer mi arayacak? İkilem yaşıyoruz. İnegöl'lü siyasilerden, belediyelerimizden ricamız İnegölspor antrenman sahaları buradan taşındığı zaman yeni yerine buranın hastaneye tahsis edilmesi. Yakın zamanda otopark olarak kullanılır. İleride hastanemiz büyüme ihtimaline karşı da burası bizim için biçilmiş bir kaftan. Bir İnegöllü olarak, bir sağlık çalışanı olarak sizlerden talebimiz buranın bir an önce İnegöl Hastanesi'ne tahsis edilmesi. Şu ara yolu da iptal ettikten sonra burayı otopark olarak çok güzel kullanırız. İnegöl'ün de bir sorunundan kurtulmuş oluruz. İlginiz için şimdiden teşekkür ederim.